Ayaz.
Evet bakalım.
Ne yapıyorsun?
Geldik hadi.
Hadi. Eve gidelim Ayaz. Hadi gel teyzen kucağına. Gel bakalım. Al ekmeğini.
Geldim ama peynir elde düştü ya.
Al poşetini. Hadi götür anneye göster.
Peynir nerede? Baba.
Bay bay abi.
No valla bak ne olmuş gel gel birlikte yap gel.
Dur dayısı dur. Bebek ayakkabısını çıkarsın ha.
Hadi. Gel gel ayaz birlikte yap.
Altın para verdi sana.
Ha? He he he.
Ne kadar?
Ee, yüz, e,